Başınıza kıvırcık saçlı bir Habeşi köle bile tayin olsa onun emrini tutun diyor Peygamber Efendimiz. Bu bir sosyal düzen getirmiştir İslam'da, anlayış getirmiştir, itaat mekanizması getirmiştir ve başarılar buna bağlıdır. Bu sadece askeri komutan demek değildir, sadece vali demek değildir. Her işin başındaki şahıs o işte en selahiyetli kimsedir. Ve Peygamber Efendimiz buyurmuş ki emanetleri ehillerine vereceksiniz. O işin en iyi bileni, yapanı kimse ona vereceksiniz. Onun için vali buraya gelse, İstanbul valisi buraya gelse namaz kılındığı zaman ne yapacak? İmam Allahu Ekber dediği zaman onunla beraber rükû edecek. Burada valilik sökmüyor. Yani burada imama uyacak. Çünkü burada imam ulul emir. Görevlenmiş olan o. Yani her şeyde misal olsun diye bunu böyle söylüyorum. Böyle bir itaat mekanizması tarif edilmiş. Şimdi bendeniz acizane, ben neyim? Ben de bir ulul emrim. Neden? Hocamız bana bir emanet vermiş. Efendim sen şu görevle görevlisin demiş. Ondan sonra hocamıza tabi olan kardeşlerimizin ben ulul emriyim. Ben de onların ulul emriyim. Habeşi olsam, yüzüm kara olsa, saçlarım kıvırcık olsa, bir kölezade olsam bile böyle bu. Yani bu kaideye göre. Hangi işe Allah'ın tayin ettiği veya Müslümanların uygun bir sistem içinde ehil olarak tayin ettiği kim, hangi işin başındaysa ona itaat edilecek. Düzen olacak, intizam olacak yani. Herkes herkese müdahale ederek bir kargaşa, bir karmaşa, bir dağdağa, bir efendim arbede olmayacak. Bu manaya. Bunu güzel anlamak lazım. Herkes vazifesini ve şeyini bilmesi lazım. Tek taraflı düşünmemesi lazım.